Kurban hisseleri göz kararı paylaşılabilir mi? Bazı kardeşlerimiz biz helalleşiyoruz aramızda. Dolayısıyla göz kararı, teraziyi bulmak belki meşakkat olduğu için böyle bir şey olabilir mi diye düşünüyor, düşünebilirler, düşünüyorlar. Ancak biz kurbanda müşa ortak diyoruz. Yani ikimiz bir kurban aldığımızda yüzde elli yüzde elli payımız var ama hayvanın her tarafı yüzde ellisi benim, her tarafı yüzde ellisi sizin olmuş olur. Yani yarısı ön tarafı, arka tarafı, sağı solu diye bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla et faiz malları arasına girer. Çünkü terazi birliği ve cins birliği olduğu için eşite eşit, peşine peşin olması lazım. Dolayısıyla ben kendi kovamdaki mesela bin hisse diyelim, bin gram. Sizin kovanızda dokuz yüz gram var. dokuz yüz grama karşılık bin gramdaki hisselerimi size bırakmış olurum. Yani benim payım dokuz yüz gramda, sizin payınız bin gramda. Bunu değiştirdiğimiz zaman dokuz yüz ile bin değişikliği yapmış oluruz. Bu da faiz mallarında nasıl ki yüz lira verip yüz on lira almak faizse dokuz yüz ile bin arası da böyle faizdir. Peki biz helalleşiyoruz. Faizde nasıl ki helalleşemiyorsak göz kararı et paylaşımında da helalleşemeyiz. Çünkü İslamiyet böyle bir kural koymuştur ve bu kural bizim helalleşmemizle değiştirilemez. Onun için mutlaka kurban paylaşımını biz tartarak, eşit bir şekilde bölerek gerçekleştirmemiz lazım. Yani belki zor olabilir ama yılda bir defa yapacağımız bir ibadeti, belki ömrümüzde bir daha nasip olur mu olmaz mı bilmediğimiz bir ibadeti usulüne, üslubuna, İslam'ın bizden istediği şekle uygun icra etmekle memuruz. Allah-u Teala ibadetlerimizi kabul buyursun.